Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Mexc Global borsasının mobil uygulamasının nasıl kullanılacağını adım adım anlatmak istiyorum. Önceki videoda web sitesi üzerinden nasıl Mexc Global borsasının kullanılabildiğinden bahsetmiştim. Dilerseniz o videoya da göz atabilirsiniz. Ama bu mobil uygulama kullanımında tüm aşamaları yine teker teker anlatıyor olacağım. İlk olarak Mexc Global borsasına nasıl kayıt olunduğundan bahsedeceğim şimdi. Google Play'den ya da App Store'dan Mexc Global yazıp uygulamayı indirdiğinizde, yine ben bu uygulamanın indirme linklerini açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Bu şekilde bir ekran karşımıza çıkıyor. Burada Mexc Global borsasına giriş yapma alanına tıklamanız gerekiyor. Bu alana tıkladıktan sonra eğer web sitesi üzerinden bir hesap açtıysanız buraya e-posta ya da telefon ve parola ile birlikte giriş yapabilirsiniz. İlk kez kayıt oluyorsanız buradan kaydol butonuna basıyoruz. Burada yine e-posta ile kayıt ve telefon ile kayıt alanları bulunuyor. Burada e-posta adresinizi yazıp doğrulama kodunu al, kod al butonuna basıyorsunuz. Burada e-postanızı yazdıysanız e-posta, telefon numaranızı yazdıysanız telefon numaranıza bir doğrulama kodu geliyor. Buraya giriş şifresi oluşturun ve tekrar aynı şifreyi girmeniz gerekiyor. Buraya benim referans kodumla kayıt olabilirsiniz. Burada yaptığınız işlemlerde belli bir miktar geri iade alıyor olacaksınız. Buradan kaydol butonuna bastığınızda her şey oluşmuş oluyor. Sonra buradan geri gelip buradan e-posta ya da telefon ile giriş yapmış olacaksınız. Ben şimdi kendi bilgilerimi girip uygulamanın içerisine giriyor olacağım. Evet arkadaşlar, kayıt olduğum şifreyle ve mail adresimle birlikte Mexc Global borsasına giriş yaptım. Bu şekilde bir ana ekranı var. Burada uygulama içindeki özelliklerinden ve haftanın yıldızı, alış listesi ve yeni listelenen tokenları görebilirsiniz. Şimdi buraya girdiğinizde güvenlik ayarlarınızı yapmanızı tavsiye ederim. Bunun için de sol üstteki profil sekmesine tıklayıp buradan hesap merkezi kısmına gelip Google Authenticator kodunuzu açmanızı, telefon ve e-mailinize de bağlamanızı tavsiye ederim. Hatta dilerseniz gelişmiş kimlik doğrulamayı da yapabilirsiniz. Şimdi Mexc Global borsasına üye olundu, kimlik doğrulama yapıldı ve güvenlik ayarları yapıldı. Google Authenticator oluştururken orada sizinle paylaşılan QR kodunun altındaki kodu bir yere yazın. Sonra telefonunuzda bir şey olursa daha hızlı işlem yapabilirsiniz. Şimdi ilk olarak Mexc Global borsasına mobil uygulama üzerinden nasıl kripto para yatırıldığından bahsetmek istiyorum. Bunun için varlıklarım sekmesine girmeniz gerekiyor. Burada yatırma alanına tıklıyorsunuz. Buradan herhangi bir kripto para seçmeniz gerekiyor. Genellikle USDT seçilir, Tether. Bunun için bu alan bizimle karşımıza çıkıyor. İlk olarak TRC20 ağı default olarak geldi. Şimdi Binance TR uygulamasını açıyorum. Buradan da çekme butonuna tıklıyorum. Buradan USDT'yi seçip çekme alanına tıklıyorum. Burada karşıma 4 adet ağ çıkıyor. Biraz önce Mexc Global borsasında TRC20 ağını seçmiştim. Binance TR uygulaması üzerinden de TRC20 ağını seçiyorum. Dilerseniz bunu BTC Türk ya da Paribu gibi diğer borsalardan da yapabilirsiniz. Gate.io olur, Binance Global olur, Huobi olur. Yani buradaki TRC20 ağındaki USDT yatırma adresini kopyalayıp buradan Binance TR'deki alana yapıştırıyorsunuz. Burada minimum çekim tutarının 10 USDT olduğunu görüyoruz. Burada 1 USDT işlem ücreti olduğundan dolayı. Yine aynı şekilde tekrar bu Mexc Global Mobil uygulamasına geliyorum. Mexc Mobil uygulamasında işlem yaptıktan sonra kazandığınız paraları başka bir banka hesabınıza çekmek isteyebilirsiniz. Bunun için de çekim alanına yazıp buraya USDT yazıyorsunuz tekrar. Burada yine adres girmeniz gerekiyor. Yine burada birçok adres olduğunu görüyoruz. Şimdi de USDT'ye gelip buradan da yatırma alanına tıklıyorum. Burada şimdi bizimle yine 4 adres paylaşılmış oluyor. Buradan TRC20 adresini kopyalayıp buradan MXC Global'deki adres alanına yapıştırıyorum ve minimum 30 USDT olacak şekilde gönderim yapıyorum. Yani burada borsalar arasında kripto para gönderim yaparken aynı ağ üzerinde işlem yaptığınıza dikkat edin. Örneğin burada TRC20 adresini seçtiniz. Diğer borsadan da ERC20 adresini kopyaladıysanız gönderdiğiniz kripto para gitmez ve kaybolur. Lütfen dikkat edin. Bazı tokenlarda, coinlerde memo adresi oluyor. Bu memo etiketi oluyor bu gönderim adresiyle birlikte. Memo tagini de yazmazsanız gönderdiğiniz kripto para karşı tarafa geçmez. Şimdi burada nasıl kripto para yatırılacağını Mexc Global borsasına ve çekileceğini mobil uygulama üzerinden anlattım. Şimdi tekrar ana sayfaya geliyorum ve geldim. Şimdi ana sayfada nasıl direkt ilk olarak nasıl kripto para alım satımı yapılacağından bahsetmek istiyorum. Burada pazarlar sekmesi var. Burada spot, kaldıraç, kontrat şeklinde seçim yapabilirsiniz. Sonrasında ortada bulunan işleme tıkladığınızda burada ne kadar, burada hangi tokenla işlem yapmak istediğinizi seçebilirsiniz. Burada Atlas yazıyor. Buraya tıkladığımızda buraya neye istediğinizi arayabilirsiniz. Örneğin en son burada Ocean USDT'ye bakalım. Burada görüyorsunuz standart bir kripto para alım satım ekranı ile karşılaşıyoruz. Burada al sat şeklinde yapabilirsiniz. Buradaki şu alana tıkladığımızda da bu kripto paranın grafiğini inceleyebiliriz. Burada 1 dakikalık, günlük, 4 saatlik olacak şekilde ayarlamalar yapabilirsiniz. Burada yine altta derinlik, dolgunluk, bilgi şeklinde de incelemelerde bulunabilirsiniz. Burada direkt al butonuna bastığınızda yine biraz önceki alan sayfaya geliyoruz. Burada hangi miktarda alım satım yapabileceğinizi belirleyebilirsiniz. Burada direkt belirli bir fiyattan alım satım olduğu için limit emir seçeneği var burada. Tetikleyici emir var. Burada yani fiyat 0.70 olunca 0.72'de elimdeki tüm tokenları sat gibi. Ya burada aynı şekilde bunun düşme senaryosu da olabilir. 0.60 olunca 0.58'de sat şeklinde yapabilirsiniz. Burada bir de market siparişi var. Yani burada siz kaç dolarlık almak istiyorsanız onu en iyi fiyattan alıyor. Yani burada en son 0.66 435 var. Bunu al dediğinizde ondan almış olacak. Bu şekilde Mexc Global borsasında minimum işlem limitinin 5 dolar olduğunu hatırlatmak istiyorum ve tekrar ana sayfaya girip burada Mexc Global borsasının birkaç özelliğinden bahsetmek istiyorum. Burada ilk bahsetmek istediğim özellik Kickstarter. Burada yeni listelenecek bir token'a kullanıcılar USDT kadar oylayarak airdrop'tan kazanım sağlayabiliyorlar. Kickstarter'la alakalı bir video hazırlamıştım. O videoyu da göz atabilirsiniz. Yani buraya ne kadar USDT kilitleyip ya da oy kullanıp, oy kullanmak daha doğru tabir olabilir. Kullanıp ne kadar çok kullanırsanız ve toplam kullanılan oy USDT miktarına göre burada dağıtılan toplam token miktarına göre payınıza bir token ücretsiz olarak geçiyor. Yani bu 4-5 saatlik aralıklarla burada görüyorsunuz 7'den 12.50'ye kadar bir etkinlik sürmüş. Devamında da 3-4 saat sonra da 2-3 saat sonra da listelenmesi yapıldı. Burada MD var. Sonrasında burada MD var. Devamında Coin MXDeFi var. MXDeFi'ye baktığımızda burada launch pool'lar oluyor. Burada stake edebilirsiniz USDT şeklinde. Burada ne kadar kilitli kalacağı yazıyor. Sonrasında burada projeler hakkında örneğin depolama projelerini bu alana tıklayarak göz atabilirsiniz. Burada görüyorsunuz R, BLZ, BTT, LAMP gibi. Aynı şekilde buradan NFT alanına tıkladığınızda da NFT Projelerine göz atabilirsiniz. Burada örneğin Dego, Flow, Ghost, Mana, Rari gibi. Burada eklemek istediğim son şey de burada Solzone adında Solana ekosisteminde çıkan projeler neredeyse ilk olarak hem ön satış yapılıp hem de listelendiği yer MXC borsası diyebilirim. Burada yeni listelenen gördüğünüz gibi Sunny, Atlas, Cropper Finance gibi birçok proje, Saber gibi projeyi MXC Global üzerinde, borsası üzerinde işlem yapabilirsiniz. Raidum. Burada başka burada anlatabileceğim bir şey yok. Yine daha MXC Global borsası hakkında daha detaylı videolar yapıyor olacağım. Yani burada yeni çıkan tokenların çoğu neredeyse MXC Global borsasında ilk olarak listeleniyor. Burada projeye güvendiğiniz tokenları alıp diğer büyük borsalarda listelenmeleri için bekleyebilirsiniz. Burada yeni sekmesine tıkladığınızda zaten yeni projeleri görüyorsunuz. Afen, PRT, Larix gibi. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.